on üç yıl sonra Beşar Esad yönetimi sona erdi. Esad Suriye'yi terk etmek zorunda kaldı. Suriye'deki son gelişmeler Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu derinden etkiledi.
Suriye'de on üç yıl boyunca iktidarda olan Beşar Esad'ın yönetiminin sona ermesi, ülkeyi yeni ve karmaşık bir sürecin içine sürükledi. Esad'ın Suriye'yi terk etmesi yalnızca ülke içinde değil, Türkiye ve Orta Doğu genelinde de derin etkiler yarattı.
Suriye'nin neredeyse yaklaşık on dört yılını zindana çevirmiş, mahvetmiş bir dönem. Sadece Suriye'yi değil, Suriye'nin komşularını da çok ciddi etkilemiş, Türkiye dahil.
Ülkede dengeler değişti. Suriye çok denklemli bir sürece girdi. Ancak bu süreç bölgede yaşayan Aleviler ve farklı inanç toplulukları için tehlikeli bir hal aldı.
Biz Aleviler için en büyük sıkıntımız, sorunumuz bunlar hiçbir zaman Alevilere dost olmadılar. Buradaki Alevileri sevmediler. Çünkü Lazkiye bölgesindeki Aleviler çok uzun zamandır bunlardan muzdarip. Mesela en sonu bu son olaylarda, orayla yaptığımız telefon görüşmelerde, ilgililerle görüştüğümüz konuşmalarda bu gruplar Alevi köylerini basıyorlar. Hepiniz silahlarınızı getirin. Silah topluyorlar. Böyle dediler bize, böyle anlattılar. Ama geçen hafta çok ciddi bir şekilde orada nice olayların olduğu konusunda bizi tedirgin eden duyumlar aldık.
Suriye'de dengeler hızla değişirken ülkede yaşayan Aleviler ve diğer inanç toplulukları için durum giderek daha da tehlikeli bir hal aldı.
Orada yaşamakta olan Hristiyanlardan da edindiğimiz bilgiler ve olaylardan önce defalarca Suriye'ye ziyaretlere gittiğimizde bunu gerçekten meydani olarak da orada bizler e, müşahede etmiştik.
Bölgeden gelen haberlere göre Alevilere ve Hristiyanlara yönelik saldırılar artış gösteriyor. Can ve mal güvenlikleri tehdit altında olan bu topluluklar endişe ve belirsizlik içinde yaşıyor.
Mersin'deki yaşayan Alevi ve Hristiyan cemaatlerinin inanç önderleriyle görüştük ve Suriye'deki gelişmelerin bölge halklarının üzerindeki etkilerini mercek altına aldık.
Uzun yıllardır inançlarından dolayı hır gören bu insanlara bunların hiçbir zaman müsamaha edeceğine biz ihtimal vermiyoruz. O konuda hiçbir zaman iyimser değiliz. Zaten kendileri de aleni diyorlardı. Yani daha önce de böyledir. Alevilere düşmandılar. Yani e, düşünün ki kendi Sünni cemaatindeki insanlara düşman olanlar kendisinin dışındaki diğer inançlara hoşgörüyle bakarlar mı? Bakmazlar. Suriye topraklarında nice Ermenileri, nice Hristiyanları, kiliseleri darmadağın etmeleri, Alevi köylerini darmadağın etmeleri, mallarına el koymalarını, ya esir pazarında kadınlarını götürüp satan bir inancın mensupları onlar.
Bahar Arslan bölgedeki inanç önderleriyle görüştü. Mersin'de yaşayan Alevi ve Hristiyan cemaatlerinin inanç önderleri Suriye'deki gelişmelerin bölge halkı üzerindeki etkilerini değerlendirdi.
Orta Doğu coğrafyasını her anlamda etkileyecek bir süreçten geçiyoruz. En son Suriye'de yaşanan gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Efendim, Suriye'deki son gelişmeler iki bir günde meydana gelmiş gelişmeler değil. İsrail şımarık bir çocuk gibi e, savaş kazanıldığı halde Suriye topraklarına giriyor, bombalıyor, çıkıyor, tadını çıkarıyor. Suriye'de evet muhalifler vardı, siyasi muhalifler. Yani herkes Esad'ı beğenmiyordu. Lakin sürece baktığınızda o Esad'ı beğenmeyenlerin dahi Esad'ın yanında yer aldıklarını görürsünüz. Suriye'deki Müslümanların, Hristiyanların, Dürzilerin, Kürtlerin, Arapların ve Türkmenlerin parçalanabilmesi için her türlü yola başvuruldu.
İnanç önderleri saldırıların hız kazandığını ve bu durumun topluluklarda ciddi bir kaygı yarattığını ifade etti.
Oraya ulaşamıyoruz. Çünkü gidenler belli bir e, kontrolden geçiyor. Oralar yollar tutulmuş, bölgeler tutulmuş, sorgusuz sualsiz insanlara ateş ediliyor, kurşuna diziliyor. Şu da bir gerçektir ki bunlar gelecekte orada bizatihi birbirine düşecekler, birbirini kıracaklar, birbirini de yok edecekler. Çünkü orada bir paylaşım kavgasına da girecekler. Yani kamu kuruluşlarının hakimiyetini, bölge hakimiyetini, bölgedeki mal varlıklarını, zengin yerleri ele geçirmek için kendi işlerinde de büyük bir kavgaya düşecekler. Ama arada giden yoksul insanlar olur, fakir insanlar olur, savunmasız insanlar olur. İşte bütün mesele o. Bizim en büyük korkumuz oradaki Alevi e, kesiminin, cemaatinin ciddi savunmasız ve sahipsiz olduğu ve bunlar da o zulmü orada e, uygulayacaklarına. Bizim bu konuda büyük şüphelerimiz var, tedirginliğimiz var.